Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, büyü masasının sonunda yapabiliyorum. Daha yeni fark ettim. Şurada denizde dolaşıyordum. Şeker kamışı arıyordum. Tabii videodan önce. Şimdi buradan bir tane bayağı kapı yapalım. Şöyle tamam. Şurada bir portal var. Portal nedir portalı? Ve ben bundaki obsidyenleri almaya karar verdim. Kapı bug'ı. Allah belanı vermeyin. Kapı bug'ı yok mudu ya? Hadi sandığı açak. Altın set, çakmak, obsidyen. Hadi. Lan! Olmadı ya. Arkadaşlar ama bir tane şeyimiz oldu. Şimdi. Hızlıca benim oraya tekrar gitmeliyim. Koşuyorum ben zaten. Tamam, bir şu an arkadaşlar bir obsidyenimiz tamamlandı. Oğlum nasıl kapı bug'ı çalışmıyor? Kovayla giden bir dakika. Kova! Kovayla. Kova var mı yanında? Hiç yok şu an. Muhtemelen şuraya falan koydum kovayı. Nerede kova? Git. Kılıcım var burada. Kova yok. Hmm. Sıkıntı. Bu arada etlerimiz pişmiş. Ben birazcık demir toplamıştım. Nerede demir biliyor? İki tane vardı. Ee, he, kömür tamam. Şimdi arkadaşlar e, biz şeye gidip şuradan koşacağız. Hızlıca alabildiğim kadar obsidyen almaya çalışacağım.
Arkadaşlar ya ben bilmiyordum eskiden, yani siz belki bilmiyorsunuzdur. Minecraft'ta böyle nasıl yüzebilir? Böyle e, şu hızlı koşma şeyini yapıyorsunuz, iki kere tıklayıp. Aa, kapı kapı. Ağzını. Hmm. No. Olmaz. Al. Gördük mü? Lan. Nane yedim ben. Kılıç nereye düştü? Ya Minecraft yöneticileri sana kapı bug'ını düzeltmiş. Ama yarım blok bug'ı var. Şu, şu zombilere gıcık alayım, şu zombilere ya. Su zombilerine aslında. He şurada. Neyse. Ya! Ay. Arkadaşlar kaç olmuş? Neyse. Ben arkadaşlar mızrağımı bulup geliyorum. Arkadaşlar ben bir kere daha öldüm. Ama bir, bir tane altın blok aldım. Hemen onları mızrağımı bulup geliyorum. Arkadaşlar şu an kovamı da almaya başladım. Lan! Ya! Of! Akşam oldu ya. Arkadaşlar bu arada küçük bir shader mod ayarladım. Ayın gördüğünüz gibi ay gözüküyor. Daha böyle gerçek.
Bizim tamam, şimdi biz arkadaşlar oraya gideceğiz. Gidikten sonra şimdi ne yapmamız lazım? Hiçbir şey. İnsan bu kadar uğraşmaz bir tane şey için. Arkadaşlar bu arada mızrağımı buldum. Burada bir yere düşmüştü. Hala aklım fikrim. Alamıyorum. Su bitiyor. Bismillah. Benim blok yapıp blok. Arkadaşlar ben hemen hemen o blokları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldik. Ama böyle rahatça kırabileceğimi düşünüyorum. Bu arada bir yerden bana su geliyor. Arkadaşlar Evet arkadaşlar, hala almayı başaramadım. Bıktım ya. Şuradan biraz o portal var, bir dakika, portal. Var var mı orada bir portal sanki? Ben Minecraft anlamıyorum. Aa, burada portal olmuş. Sandık nerede? Arkadaşlar sandığı